Merhaba arkadaşlar. Bugün gözleme yapacağım. <clears throat> Gözlemem için 1 kilo un, 1 yemek kaşığı da tuz ve su. Başka bir şey lazım değil. Ilık su olacak. Ortasını açtım hamuru, unumun içine bir bardak suyumu bocaladım. Şöyle kaşıkla bir güzel unumu urvamı dök şey yapacağım. Yani unluktan çıkaracağım. Kulak memesinden yumuşak bir hamur edeceğim arkadaşlar. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlar hamurum hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi üstünü örteceğim. 1,5 saat, 2 saat ne kadar bekletirseniz o kadar güzel mayalanır. Bekletip mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel mayalı bir hamur olmuş. Şimdi onu bezelere ayıracağım. Bundan sonra gözlemelerime başlayacağım. Arkadaşlar yumaklarımı, bezelerimi yaptım. Bir 10-15 dakika da onu beklettim böyle kendine gelsin diye. Sonradan da açtım. Şöyle. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi böyle açtım. Ondan sonra şöyle ortasına biraz sıvı yağ gezdireceğim. Gördüğünüz gibi.
Her tarafı yağlanması lazım. Şunları şöyle yapın. Şöyle. Görüyorsunuz, her taraf yağlanıyor öyle. Ondan sonra katlayıp şurasını da yağ süreceksiniz. Böyle burasına da yağ süreceksiniz arkadaşlar. Şu ucunu da bunun üstüne katlayacaksınız. Yine yağ süreceksiniz. Çünkü bu yağla olan bir şey. Bir arkadaştan gördüm. Çok güzel olmuştu. Onun da eline sağlık. Ben de yaparım dedim. Şurayı da şöyle katlayacaksınız. Yine biraz hafif yağ süreceksiniz. Çünkü şurada da yağ var. O yüzden böyle katlayıp beklemeye bırakacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bir 10-15 dakika da burada bekledikten sonra tavaya alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alıp şunu şöyle güzelce açın yerde. Ondan sonracığıma şöyle. Ondan sonra tavanın içine şöyle koyun. Pişmeye bırakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Güzelce. Tavanın altına birazcık yağ sürerseniz iyi olur. Yok ki hamurunuz yağlıysa gerek de yok yani. Az bir şey tereyağı sürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mis gibi gözlemeler. Sevgili takipçiler, bir de peynirlisini yapacağım gözlemenin. Önce içine biraz yağ koyun. Şöyle. Şöyle yağını her tarafına yayması için böyle katlayın. Yağ her tarafa bulaşır o zaman.
Biraz böyle bu peynirden şöyle orta kısmına koyun. Burada her yerini şey yapıyor yani. Şunu şöyle biraz daha yağ sürelim oraya. Çünkü bu yağla pişiyor arkadaşlar. Yağ olunca kat kat oluyor. Yağ olmazsa hamur olur, birbirine yapışır. Şöyle şunu da şöyle yapıp şöyle dinlenmeye bırakıyorsun buraya. 15 orada dinlendirin arkadaşlar. 15-20 dakika orada, yani öbürü pişene kadar o dinlense yetiyor.